Göstereyim ben size. Ön kokpiti de. 130 bandına kadar çıktı. Burada. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 2008 125'lik Otokar Sultan'la beraberiz. Bu aracı şoför camiası oldukça seviyor. Kendisi küçük 403 olarak geçiyor. Gerçekten kullanım olarak falan da 403'ü aratmıyor. Araç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orijinal, çok fazla oynamalar yapmadık bu araçta. Ufak tefek işte jant kapağıydı, boynuz aynaydı, ön tarafa lipti. Bu tarz şeyler yaptık. Ama aracın boyası gördüğünüz gibi hatasız. Gayet temiz. Daha öncesinde de bahsettiğim gibi servis araçlarında en önemli şey temizlik arkadaşlar. Şöyle aracın içinden de göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi aracın içi böyle halı kaplı. Koltuklarımızla da uyumlu kendisi. Tertemiz. Bu araçlar 27 kişilik arkadaşlar. Şu an pandemi süreci olduğu için genelde yarı yarıya yolcu alıyoruz araçlara. Ön kokpiti de bu şekilde. Derli toplu, çok fazla karışık olmayan, her düğmesi basit. Zaten biraz burada düğmesi var. Bir 8 tane kadar. Kalorifer düğmeleri burada. Biraz da işte burada sis lambasıydı. Rezistanslı aynanın düğmesiydi falan. Bu kadar. Çok fazla bir karışık özelliği yok. Tamamen servis için üretilmiş bir araç. Bu araçta kısa bir sürüş yapacağız. Nasıl gidiyor? Birlikte görelim. Şuradan göstergeleri de göstereyim size. Tamamen sade, yani hiçbir karışık bir şey yok. Sol tarafta gördüğünüz gibi hava tüpleri var. Kilometre saati, devir saati, hararet göstergesi ve yakıt deposu. Bu ortadaki konsolda da işte şarj numarasının, kapıların, o tarz şeylerin ışıkları yanıyor. Çok fazla karışık değil. Tamamen şoför odaklı, kullanımı basit bir araç. Evet arkadaşlar.
Kapı düğmelerimiz falan burada zaten. Devir saatleri kocaman. Hepsi gayet güzel, okunaklı. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an gördüğünüz gibi devir saati, kilometre saati hepsi büyük ve okunaklı. İmdatımız burada. Daha öncesinde kanalda bir 145'lik Sultan videosu çekmiştik arkadaşlar. 2004 modelde o. Bu onun 125'liği, daha küçük bir motor ama daha yeni nesil bir motor. Gidişi yine gayet güzel. Vitesin konumu falan yine aynı. Diğer 145'lik Sultan'da olduğu gibi. Ve bu konum 403'lerde de aynı bu şekilde. O yüzden şoför için çok rahat bir kullanımı sağlıyor. Özellikle 2, 4 ve 6'da şoförler bunu yani dirseklik gibi kullanıyorlar. Bu araçlar prestijlere göre biraz yakıtı fazla ama prestijlerden daha iyi geliyor yolcunun gözüne. O yüzden serviste biraz daha fazla tercih ediliyor. Örnek veriyorum, bu araç 2008 model olmasına rağmen servis bulmakta hala zorlanılmıyor. Bu tamamen araç modeli de tabii ki de bir yere kadar. Fakat arabanın göze güzel gelmesi yolcunun arabayı tercih etmesinde büyük etken. Gördüğünüz gibi dönüş çapı falan gerçekten çok hoş. Size şehir içinde büyük kolaylık sağlıyor. Büyük olmasına rağmen araç dönüş çapı çok fazla olduğu için tek manevrada her yerden dönüş rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu araçlar zaten körüklü falan değil. Makaslı olduğu için de çok fazla bakım da gerektirmiyor alt süspansiyonuna. Biraz motor orta tarafta olduğu için motor sesi biraz fazla geliyor. Ama bu da yani servis aracı için normal. Sonuçta bu araçla çok uzun yolculuklar yapılmıyor arkadaşlar. Bütün yani küçük otobüsler bu şekilde olduğu için bu olaya insanlar alışmış durumda. Çünkü direkt şu gördüğünüz bölümün altında motor. İster istemez ses geliyor.
Gaz tepkisi gerçekten çok güzel. Ara gazını falan çok iyi alıyor araba. Ve çekişi de gayet iyi. Yani bazen yolda taksiyle gördüğünüzde bu tarz araçlara işte aman gidemez falan diye düşünmeyin arkadaşlar. Yani hiç ummadığınız şekilde bir bakmışsınız aynanızda belirir. Benden söylemesi. Vites şu anda 6. viteste. Vites konumu itibariyle direkt size gördüğünüz gibi kolçak görevi görüyor. O da çok hoş. 403'te de bu şekilde bu vitesin konumu. Şoförler de o yüzden biraz da bu araca hem gidişinden dolayı hem sürüş kabiliyetinden dolayı küçük 403 diye hitap ediyorlar. Yani biraz bunu hak ediyor açıkçası. Bu araçlarda da ortalama yakıt şu anda 1.4 bandında. O da gayet normal. Prestijlerde bu değer 1.2'lere falan düşüyor. Bu araçlar biraz Prestige'den fazla yakıyor. Ama masrafsızlık olarak, daha doğrusu masrafsızlık olarak demeyelim. Belki Prestige'den masraflı olabilir. Ama sürüş konforu olarak ve yolcunun konforu açısından daha konforlu olduğu için daha fazla tercih ediyor. Çünkü Prestige'lerde özellikle arka tarafta sürekli bir ince çukurdan geçseniz de arka tarafta sekme hissediyorsunuz. Ama bu araçta öyle bir şey yok. Tamamen stabil. Yani çok fazla çukurları da hissettirmiyor size. O yüzden yolcu bakımından da rahat, keyifli bir yolculuk yaşıyorsunuz. Bu araçların arkadaşlar gidişi gerçekten başarılı. Şu an hafif rampa çıkmamıza rağmen herhangi bir düşme yok. Aynı düzdeymiş gibi yine çekiyor araç. Şu an tam gaz konumunda araç. Gördüğünüz gibi 110 bandındayız. 110 bandından düşmüyor. Biraz da gidişi şoförlerin hoşuna gidiyor. Çünkü yolda sizi üzmüyor arkadaşlar. Çekişi her zaman canlı. Yani yolda çekişinin güzel olması da yani insana güven veriyor. Şurada tekrar yol müsait olduğu zaman bir takribi nasıl gidiyor, 0-100 bir de son hız nasıl gidiyor ona bakacağız arkadaşlar.
Bu arada direksiyonun falan konumu gerçekten çok güzel. Yani şu an tamamen rahat. Yani bir büyük otobüs sürüyor havası hiçbir şekilde yok. Gayet rahat, küçük bir araba gibi güvenle gidiyorsunuz. Şoföre de çünkü güven verdiği zaman, şoför tedirgin olmadığı zaman araçta da yolcuyu tedirgin etmiyor. Ona göre sürüş sağlıyorsunuz açıkçası. Bu araçta ek olarak yani günümüz teknolojilerine yakın ne var derseniz işte bir ABS falan var. Başka çok fazla işte otomatik far sensörüydü falan maalesef yok. Zaten 2008 model kendisi. Bunların yeni kasası olan 2013'lerinde de yok bu özellikler. Her şey kara düzen. Sileceğinizi kendiniz çalıştıracaksınız. Farınızı kendiniz açacaksınız arkadaşlar. Bu araçlarda bu şekilde. Bu arada kapıların bu şekilde çift kanat olması da servisçiler için gayet güzel. Çünkü yani giderken bile kapıyı direkt açıp kapatabiliyorsunuz. Çift kanat kapıların daha hafif olduğu için giderken tek kanat kapı açılırken rüzgarın etkisiyle çok fazla sallanıyor ve açılıp kapanmakta zorluk yaşıyorsunuz. Bir de açılma süresi tek kanat kapının çift kanata göre daha uzun. Bunu durduğunuz anda direkt iki taraftan açıldığı için yani yolcunun iniş biniş süresi daha kısa oluyor. Bunlar küçük detaylar ama insanlar bunlara dikkat ediyor. Viteste biraz boşluk olduğu için çok performanslı bir kalkış olmayacaktır arkadaşlar. Ama takribi bize neler yapabileceğini gösterecektir. 2'de kalkacağım. Gerçekten ara gazını falan bu kadar güzel verebilmesi güzel. Keyif veriyor. Hafiften inceden bir egzoz da olsa hatta sürüşte gerçekten daha fazla tat verecektir. Mecbur gaz kestim.
Araç büyük olduğu için rüzgar sesi biraz fazla geliyor arkadaşlar. Siz de duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ama gidiş bakımından herhangi bir problemi yok gördüğünüz gibi. Şu an 130 bandına kadar çıktı. 130'da da tamamen gücü kesiliyor. Yani bu araç için de yeterli. Uzun yolda da zaten ortalama 110'la size gayet rahat bir yolculuk sunacaktır. 110 kilometrede de yaklaşık 2500 devir bandında oluyor araç. Bu da uzun yolda yakıt ekonomisine katkı sağlıyor. Servis için en ideal araçlardan bir tanesi bu araçlar. Hem kullanım olarak hem parça bolluğu olarak. O yüzden tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Herkese iyi günler.